Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birlikte bugün arkadaşlar yepyeni bir e, Minecraft videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. E, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Minecraft'ta Türkiye Türkiye e, İstanbul'a gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Böyle bir e, server var. E, rastgele bir noktaya ışınlanmak için tıkla ve ışınlan. Ee, arkadaşlar şöyle bir harita oluyor. Bu harita Türkiye haritası Minecraft'ta. Ee, benim doğacağım yer ayarlanmış arkadaşlar. Benim doğacağım yer burası. Burada dünyaya geleceğim yani. Burası tam neresi? Dur bir. Ee, hangi yer? Hun mu? Kırıkkale, Ankara. Heh, beyler Nevşehir'de dünyaya geleceğim. Fakat rastgele bir yerde dersem Suriye'de de doğabilirim. Yunanistan'da. Iy, Yunanistan'ı falan hiç sevmiyorum. Neyse gençler, ben güzellik olsun diye rastgele bir şey tıkladım ve hadi ışınlanıyoruz. Işınlandım hadi. Teleporting beş üç. Aa, iptal edildi. Bastım. Ü Bastım. beş dört üç iki bir. Işınlı kardeşim. Teleported. Yes. Dünyaya geldik arkadaşlar. Türkiye'deyiz. Oo, taba basınca tövbe estağfurullah. Ee, arkadaşlar bunda iç savaş var. Türkiye'nin iç savaşı yani e, bölgeler var. Mesela böyle haritalardan falan bakacağız. Mesela ben nerede dünyaya gelmişim? Kendimi bir bulmak istiyorum. Nerede dünyaya gelmişim? Heh, burada. Ana. Bura Antalya. Ana. Antalya'da dünyaya gelmişim ya oğlum. Heh. Ee, mesela arkadaşlar, e, mesela birbirimizi öldürebiliyoruz arkadaşlar. Ee, o yüzden dikkatli olmam lazım. Şu adam setli. Gençler böyle böyle gibi yerler var. Mesela Libre Tele falan filan. Bizim hedefimiz Akdeniz arkadaşlar. Ben bir yere mi gidiyorum? Yo, ben bir yere gitmiyorum ki. Hareket ediyor. Neyse. Haritadan bakıp e, şurada değişik değişik şeyler var işte. Haritadan bakıp böyle böyle güzelce oynayacağız. E, şu an Türkiye'nin Karadeniz bölgesi mi bilmiyorum. Kıbrıs bölgesindeyim. E, hedefi şuraya koyacağım. İst- İstanbul'a koyacağım. İşaretleniyor mu bilmiyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle gideceğiz. Kocaeli hastalanmış patates on ikisi. Aa Kocaeli. Ko dur dur. Dur bu tarafa doğru mu gideceğim bilmiyorum gençler. Evet arkadaşlar.
Turuncu versene.
Ee, evet arkadaşlar. Ee, nasıl nereye gideceğimi ayarlamak için arkadaşlar. Şöyle bir fikir bulacağım. Ben şimdi neredeyim? Şöyle bir e, haritada neredeyim Türkiye haritasında? Yerimi unuttum. Heh, şuradaymışım. Anam. Anam şuradaki adam bana. Şimdi gençler. E, acaba diyorum ki. Dur şu de değişik Minecraft'lar. E, bu tarafa böyle gidersem ne olacak? Burası İstanbul'a doğru mu gidiyorum? Bir bakayım. Evet. E, nasıl işaretleyeceğiz abi? Heh. Elimize bir pusula da vermediler. Nasıl bir şey lan? Ee, evet. Gençler çözümü böyle buldum. Ee, üzgünüm ama ne tarafa doğru gittiğimi böyle saptayacağım. Bura ne tarafa? Bir, bir gideyim böyle böyle. Aa doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar bu tarafa doğru. Burada bir tane ışık var. Lan ağaçlar yanıyor. Türkiye'nin ağacı yanıyor. Söndür lan. Gençler burada aha yeni bir beceri öğreniliyor. Tamam. Ağacı yakıyorlardı. Neyse. Yanlış tarafa gidiyorum. Şu tarafa doğru gideceğim. Yok yanlış, şimdi yanlış gidiyorum. Bu tarafa doğru gidince arkadaşlar. Bakayım. Gamaz yüz yetmiş dokuz arkadaşlar benim adım. Dur yanlış yere gidiyorum abi. Bu tarafa doğru mu? Önümü de bulamıyorum ki. Böyle bir gideyim. He he evet evet. Şöyle bir döneyim ben. Evet bu tarafa doğru arkadaşlar. Şu dağa doğru çıkacağız. Ee, siz görmeniz için arkadaşlar. Görüntü ayarlarından şunu, ha, tamam. Sınırsızmış. İnşallah videoda gözüküyor. Creeper falan abi. Türkiye'de Creeper var. <laughs> Tövbe estağfurullah. Böyle dağa, dağa çıkacağız arkadaşlar. Engele belli. Los Andos. Aa Los Andos. Los Santos şey değil miydi ya? Gençler he bu arada odun falan kırıp gelişeceğiz. Ben bir önce İstanbul'a gideceğim. Ee, hemen ölmek istemiyorum. Ee, şu an gidiyorum haritada gördüğünüz gibi. Adım Gamaz yüz yetmiş dokuz. Ee, bak bakalım İstanbul Belediyesi falan, Cumhurbaşkanı falan beni alacak mı yoksa öldürecek mi? Ee, bakacağım.
Benim şehrime gelmek ister misin? Ee, falan diyorlar. Link okey. Hmm, gidiyorum bu tarafa doğru arkadaşlar. Ee, dağa çıkıyorum şu an galiba. Evet. Da, zaten burası dağ olmasa düz etek olur. Oha, herkes ölüyor lan. Gençler kılıçla falan dalma da var. O yüzden ben de şu an hiçbir şey olmadığı için rahat duracağım. Kimseye bulaşmamam lazım. Her an rip. Arkadaşlar haritada baktığıma göre şu anlık önüm boş. Ormanlık var. Dağ yok. Dağ taş olarak gözük gözüküyor. Ve evet, ölmek durumundayız. Ağaç kıracağız arkadaşlar. Allah'ım ne olur. Lan gebereceğim. Aha, ağaçtan şey düşüyor abi. Sopa düşüyor. Ben sopa istemiyorum. Aa, at buldum. Bu atı öldürmek zorundayım. At, çok üzgünüm be aga. Seni öldürmek isteme. Oha, atın canı bile gözüküyor. Çok güzel olmuş lan. Kanka üzgünüm be. Seni öldürmek zorundayım. Ee, gençler şunu ben bir öldüreyim. Öl ne ölmez de atmış be. Heh, öldü. Lan et çıkmadı. Abi başlarım lan böyle işe. Et yok abi. La koşamıyorum. Açlık sıfırlanınca arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. I P'yi bırakacağım arkadaşlar. Ne yapacağız? Şu trap Figey falan var ya, onların yanına gideceğiz. Yardım isteyeceğiz. Mesela konuşalım. Aa, şurada tavuk var. Tavuğun canı ikiymiş. İki tane canlıymış. Heh. Allah'ım zehirlenmeyelim ne olur. Zehirlenmedik be. Helalsin. Koşmayalım arkadaşlar. Şimdi canımız boşuna gider. Böyle gidiyorum. Dur, yanlış yola saptık. Şu tarafa doğru gideceğiz. Evet, doğru gidiyoruz. Ee, az sonra arkadaşlar nereye uğrayacağız? Svadya diye bir tane yere uğrayacağız. Her dakika bir altın parçası gönderiyorum. Hmm, Sürkiz. Hadi geçmiş olsun. Yürü git lan. Yürü git.
Ya da ben bunu öldürüp etini alırım ya. Şöyle şöyle vurayım. Oha, bunun canı kaç abi? Bizden daha çok canı var. Yemin ederim ki. Gençler sıkıştırdım bunu burada. Gebertiyorum. Sıkıştırdım sıkıştırdım. Hadi anam. Canı iki. Canı bir, hadi geber artık, geber. Geber hadi. Öldürdüm arkadaşlar. Canı da gitti. Aa, zehirlendik. Haydi geçmiş olsun. Beyler koş, koşacağım ben şimdi. Koşarak görüyorsunuz. O Wilder'in falan yanına gideceğim. Yapacak bir şey yok çünkü. <gasps> İskelet falan var. Anam Creeper var. Abi ne olur gelmeyin. Creeper gördü. Aha. Gençler taşla yol yapmışlar. Tamam, ben bu taşı taşla yolu takip edersem varabilirim. Evet, varabilirim. Ee, açlığım yeterse arkadaşlar koş, koşacağım. Şu taşları takip edeceğim. Nereye gidiyorsa artık. Beni nereye götürüyorlar? Yok, yanlış yere gidiyoruz. Bu tarafa doğru mu? Yok, yanlış gidiyoruz. Bu tarafa doğru mu? Heh. Heh, gidiyoruz arkadaşlar bayraklı yere. Kanka at ne olur. Canın kaç. Gençler ne yapacağım? Hmm. Artık Bismillahirrahmanirrahim deyip odun kırmaya ve Minecraft'ın kendisine başlıyorum. Evet gençler. Hmm. Çubuk yiyordum. Ee, öleceğim arkadaşlar. Hmm. Üzgünüm. Ölürseniz arkadaşlar bekletiyor otuz mesela sıra veriyor öyle. Çünkü çok kalabalık abi. Kazma yapmak istemiyorum arkadaşlar. Tavuğu falan kolayca öldürmek için tahta kılıç yapıverdim. Tamam. Table burada kalsın arkadaşlar. O bayraklı yere gitmem lazım. İnşallah orada birileri vardır. Ya da şu tarafa doğru gitsem de Trap'in yanına mı gitsem? Bana yardım eder belki. Abi ya da birisinin yanına gitmek daha mantıklı gibi arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Ee, aha okçu geliyor. Koşamıyorum da. Şurada bir tane yapı var. Yapı. Ee, Evet, kastı lan nedense. Heh, tam düzeldi. Haritayı görün diye böyle. Şu an akşam dört arkadaşlar. Saati de görüyorsunuz. Acaba dur ya, şu bayrakların yanına gidelim be. Ben çok meraklıyım. Gidiyorum. Şurada zaten ışık var. Seni ben bir öldüreyim. Hani lan. Hmm, tavuk ses çıkartıyor, yine öldüremiyorum. Ha arkadaşlar zehirlendi. Aha geldik, vallahi geldik. Kardeşim, kardeşim adını bilmiyorum. Domuz e, İslam'da haram. Müslüman birisi hani haram arkadaşlar. Ben o yüzden domuz yemeyeceğim. Kardeşim geldim, ne olur. Bu bambu yeniliyor mu? Yok. Bambu yenilmez. Aha geldim, vallahi geldim. Gereksiz yaratık. Yabancının kullanmayı yapmayı. Taşlar yapı malzemesi. Odunlar, madenler. Ya yardım edin ne olur, boş. Boşuna geldik, Allah kahretsin. Oğlum bari bir yemek verin lan, gebereceğim şimdi. Aa koşamıyorum, sıçtık. Anca o trap'in yanına gideceğiz. O o da şeyine gelirse artık arkadaşlar. P V P açık arkadaşlar şimdi. Yanımda birisi olursa P V P yapacağız. Hani vurum vurabilir. Bir dakika ya, harita dondu mu bende? Gençler ee, bekleyin bir. Heh. İnternet gitmiş mi diye baktım. Gitmemiş. Gitse zaten belki serverdan atardı ama bilmiyorum. Ping ee, bayağı var gibi gözüküyor. Şu an ne tarafa gittiğim belli değil. Aa gözüküyor, tamam. İki kasmış galiba. Oha nasıl gidiyorum lan? Herhalde bug'a girmiş. Ee, trap. Trap. Ne olur. Aa trap oyun. Allah kahretsin ya. Gebereceğim. Trap ne oraya oraya gitti lan? Şu koyunu öldüreyim bari. Bir şey çık. Ha çıkmış ve.
Ha oh be, doya doya yedim, şimdi kırlarda koşabilirim arkadaşlar. Ee, kırlarda koşmak yerine daha çok yemek avlamam lazım. Öleceksin tavuk. Hadi. Beyler iki canı var gibi gözüküyor ama bu... Bir dakika, size mantıklı bir şey sormak istiyorum. İki canı varsa ben niye vurunca gitmiyor? Neyse. Hmm. Türkiye'nin orasında şu tarafa doğru gideceğim. Ee, yeterince koşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle. Koş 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 koş. Bir tane krallık varmış arkadaşlar benim gittiğim yerde. Haritada gözüküyor. Koş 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 koş. Az sonra koşamayacağım. Az sonra yemek barım git. Bir tane yemek barım gittiğinde koşamayacağım. O yüzden koş. Saridin Sultanlığı. Beyler sultan falan olmak istiyorsanız bölgeyi yıkmanız lazım. Ee, yani bölgeyi öldürün, hani adamları falan öldürmeniz lazım, başkanı falan. Yemek, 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 yemek. Yemek, burası neresi? Bura boş, boş yere kurulmuş bir yer arkadaşlar galiba. Neyse, hmm, yolumuza devam. Şurada bir tane krallık görüyordum. O krallığa gideceğim. Aa, önümde mavi bayrak diye bir şey var lan. Bu mavi bayrak ne? Isparta'ya gidiyoruz. Ben kendi klanımı nasıl kuracağım? F S M. Klan falan istemiyorum abi, gebereceğim. Saat şimdi dokuz otuz altı arkadaşlar. Server çalışıyor mu maden ile birlikte? Şu koyunu görmemişim arkadaşlar. Koyun vallahi öldü. Özür dilerim ya. Aa, kılıç seviyesi üstlendi. Rütbe açıldı. Kılıç ee, rütbe açıldı arkadaşlar ama ne rütbesi bilmiyorum. Biraz az zehirlenmedim lan, Allah şükür. Şimdi koşma vakti arkadaşlar. Koşun. Koşun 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 koşun. Geldim. Selamünaleyküm bacılar. Geldim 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 geldim. Hadi biraz, hadi biraz, hadi biraz. Hadi hadi hadi. Bakın bakın zaten burada devlet kurulduğu belli. Bakın ağaçları falan. Şuradaki ağacı mesela sökmüşler. Aha geldik, geçmiş olsun, hadi bismillah. Aa, oyun kastı. Oyun kastı arkadaşlar, çok kötü. Çok kötü F P S düştü. Ne olur atma, Allah'ını seviyorsan atma ne olur. Oyuna gireceğim derken bir saat sürdü. Yo, iki saat sürdü ha. Çok sağ ol oyun vallahi. Zaten çok F P S çok düşüyor. F P S çok düşüyor.
Abi atacak beni oyundan, dur. Ayarlardan F P S'yi yükseltmem lazım. Ee, görüntü yeri arkadaşlar. Aa zaten F P S açıkmış arkadaşlar. Yüzde yani bayağı çok F P S var. Şu tatlı kılıçlı o yüzden kasıyor arkadaşlar. Benim pingim de az var. Bu kılıçla bir tık daha az öldürülüyor ya. Bir tık daha çok. Ee, burada birileri var mı diyecektim, hemen yanımızda var ya. Birileri var. Vallahi birileri var. Şuraya girip belki bir şeyle çalabilirim ya. Yemek falan. Çalmayacağım abi. Bura Türkiye. Yardım edin lan bana. Evet geldik arkadaşlar Isparta'ya, ne olur. Şunlarda falan yemek var mı? Ne olur şu yanımdaki bir tane adam var. Bu tarafa doğru mu gideceğim? Aa kaldım. Oyun kasıyor vallahi. Aa şu seti çalabiliyor muyum lan vallahi? Allah belanı versin. Ulan oyunda niye çalma yok? Kıramıyorum da abi. Oo bayağı güzel yapmışlar lan merdiveni falan. Beğendim. Ben böyle merdiven yapamam. Gençler ee, bunun için üzgünüm. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Aga be. Hayır. Aa yeniden şey yapmış abi. Beyler tamam tamam boşuna ağlamayalım. Tıklan ve ışınlan. Tıklan ve ışınlan. Bir yere ışınlanacağım arkadaşlar. Ee, nereye? Haritada gözükmüyor şu an. Gidip de Suriye'de atmasın ne olur ya. Lan okyanusta doğdum. <laughs> Boğulmamam lazım, hemen kendimi bulacağım arkadaşlar. Neredeyim? Neredeyim? Aha abi gidip de Akdeniz'de doğmuşum ya. Yok. Kıyı nerede? Kıyı kıyı. Beyler gidip de denizde doğdum ay ya. Uf. Aha İstanbul'a daha yakın lan aslında. Vallahi. Beyler biraz yakınlaştıracağım şurayı. Gittiğimi görmek istiyorum. Hı, şu tarafa doğru döneyim. İstanbul'a doğru gideceğim. Aslında benim şey İzmit arkada, Kocaeli memleket. Yok memleket Karabük aslında ama Kocaeli'de oturuyorum. Evet İstanbul'a doğru gidiyoruz. Lan T P oluyor mu bir bakayım. Ee, aa şeyim yok.
Ne olur hadi. Oğlum gidip de denizde doğdum ya. Uf. Kendimi öldürsem mi ki rastgele? Kendimi öldüreceğim. Lan boğulmuş zombiler falan şey oluyordu ya. Nerede onlar? Gelin beni öldürün. Evet, boğulmaya geldim. Şu çık- çıkmak istesem belki de çıkamam. Bir deneyeyim bakayım. Belki de oyunda hak vardır arkadaşlar. Şu kadar ölebilirsiniz diye. İnşallah öyle bir şey yoktur. Çıkacağım da şu an çıkmak istemiyorum yoksa G G. Hmm. Rastgele noktaya ışınlanamıyorum abi. Ana! Beyler süresi varmış. O zaman biz de hep böyle böyle tıklarız bakarız. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, Furkan Enes kanalında kalın. Görüşürüz. Bay bay.